Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. E, nane ile şekeri karıştırın, sonuçtan memnun kalacaksınız. E, tarifim için bir tutam nane kullanıyorum. Ardından yarım su bardağı şeker ilave ediyorum içerisine. Kullandığım bardak ölçüsü klasik iki yüz milimlik su bardağı. Ve daha sonrasında robottan geçiriyorum. Kıvam alana kadar. Biraz robottan geçirdikten sonra yüz gram tereyağı ve bir adet de yumurta ilave ediyorum içine. Tekrardan robottan geçiriyorum. Ve daha sonrasında iki su bardağı ve çeyrek su bardağı un kullanıyorum. Daha sonrasında bir çay kaşığı kabartma tozu ilave ediyorum. Unumu ve kabartma tozumu ilave ettikten sonra güzelce karıştırıyorum bir kaşık yardımıyla. Daha sonrasında elimle devam ediyorum. Gördüğünüz gibi hamurum toparlandı. Ve hamurumdan ceviz büyüklüğünde parçaları alarak yuvarlak şekil verdikten sonra üzerine hafifçe bastırıyorum.
Ve hepsini bitirdim. Şimdi yüz yetmiş beş derecede ısıttığım fırına gönderiyorum kurabiyelerimi. Arkadaşlar bu kurabiyeyi fazla pişirmiyoruz. Üzeri kızarmadan fırından çıkarıyoruz. on beş yirmi dakika arası pişirme süresi. Ve gördüğünüz gibi sonuç mükemmel. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.